Yeni oyun gelmiş, bakalım şimdilik. Çok basit gibi gözüküyor. Supra mı lan? Evet galiba. Önünü görsem tanıyacağım da. Supra Gold vardı eskiden, bana Supra Gold diye önce koşmaya başlıyordum, anlamadım. Çok basit bu arada. Sarılara bideriz. Ne bulca baş iki var. Baba harbi çok iyi var. Vın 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 yapıyorum bu işi. Hadi gidiyorum baba. Gidiyoruz gidiyoruz. Çok basit diyoruz. Bak orada çarpsaydım oyuna gerçekten yani. Ama oyun bozuk değil, güzel. Orada sıyırdım çünkü çarpmadım. Aga kaç saniye oldu? Abi bu ne? Bir anda şey olmaya başladı abi, bu ne?
Bu ne olacak?
Sarılara biteriz. Drift ata ata gidiyoruz. Oh, altmış bir yapan ne, ne bileyim. Kimse beni geçemez.